Tosya İlçe Emniyet Müdürlüğü'nce Haziran ayında düzenlenen operasyonda İstanbul'dan uyuşturucu getirdikleri gerekçesiyle A Ç ve M B'nin ikametlerinde yapılan aramalarda yüz otuz yedi virgül beş gram sentetik kannabinoid ile yüz mililitre sıvı metamfetamin ele geçirilmiş, iki şüpheli çıkarıldıkları mahkemece tutuklanmıştı. Üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde hakim karşısına çıkan iki sanık suçlamaları reddederek beraat talep etti. Sanıklar duruşmada mahkeme heyetinin verdiği kararla uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan on beşer yıl hapis ve yüz ellişer bin lira adli para cezasına mahkum edildi. Sanıkların tutukluluk hallerinin devamına hükmedildi.